Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Cüneyt.
Bunun üzerine her tarafında
Tamamını gösteremediğim için özür dilerim. Minecraft oynayacağız.
o nasıl da miskin ve
Gösterebildiğim kadar gösteriyorum.
Gördünüz mü? Bunlar
Kafama göre atayım.
O yıkanmış yakın sahip
Cüneyt Altın and
cenaze törenini anlatın biraz çok kısa önemli. Neden burada yıkanıyorlar? Bakın o kadar önemli ki bunu size göstereyim.
Evet, Cüt kanalıma ve abone olmayı unutmayın.
Bakın anahtarları Bakın
Cüt kanalım da var. Daha bu ilk videom olacak.
Nazik pencereleri deniyor. Sağ tarafı
Bir de Cüneyt Altın kanalında da ilk Minecraft videosu olacak.
İnsan öldüğü zaman onun dış tarafı şeye bakıyor, bağ yaralanmış ve burada yıkanıyor.
Yine de inanmam. Evet. Yaratıcılık modundayız. Ama ben önce size
Zaten şimdi üzerine basılmadan yıkanıyor. Burada yıkanıyor. Suyu nereye gidiyor? Hasta yıkanıyor. Orada düşüyor. Kanlar çadırlandığı için havuza gidiyor.
şeyimi göstereyim. Ay.
Dünyayı
Akrabam. Aa, ben içeride miyim? İçeride miyim?
falan filan diye.
Ah. Ah.
Halbuki o burada suyu oraya gider.
Yedi geberteceğim ya. Ne yapmış?
Ne kadar
İtekliyor. Kim beni itekliyor ya?
burada yıkanıp taze kalıyor ve dua ediyor.
Ha, savaş yaptıracaktım, doğru.
İnsanlar genelde bunu geldiklerinde bu taze suyu geldiklerinde dua eder.
Kardan adamlarla eyvah, eşya dedim fazla.
Yapılan dualar kabul edilir diye.
Kardan adamlarla Blaze'leri savaştıracağım.
Evet, 4000 yıldır mesela dünya ziyaret eden 10 milyon dua geliyor.
Ramazan bayramına özel.
Onun için burada suyu yıkanıyor. Cenazeler de padişahlar burada dua ediyor.
Evet. Allah izin verirse de şey de göstereceğim size.
Ondan sonra getiriyor, kabirdeki şeyin üzerine koyuyor. Yeni padişah tahta çıkmıştır. Has odanın dışındaki o mermer sözün üzerine koyuyor. Yeni padişah tahta çıkmıştır.
Allah izin verirse kardan adam yumurtası yapmayı da göstereceğim.
Hatta Sultan Tahir'e burada Mehmet Reşat'ın kabrini gördüğünde diyor ki nah ile taht ne kadar kısaymış.
Evet. Kardan adamlar oluşuyor.
Ya. Bir tarafta taht oturuyor, bir tarafta lahit var, şuraya mesela koyuyor ve burada kabri gördüğünde yıkanmış, artık padişah izin alacak, dışarıya çıkartacak, biraz sonra şeye yukarıda görevler cenaze namazı camiye götürüldü.
Havada karanlık olmak üzere. Evet, obsidyen taşımızı alalım. Çekilin. Çekilin Allah rızası için. Çekilin. Unutmayın, kardan adamlar Blaze'leri öldürebiliyor. Çok, ama diğerleri ya zor öldürüyor ya da hiç öldüremiyor.
Nah ile taht arası ne kadar kısaymış diye müthiş bir hani hayatla araya evet gördüğünüz yer hocam kısaca anlatabilirsiniz.
Evet, kardan adamlarla savaştıracağız. Evet, Blaze'lere çok kafa tutuyorlar şu kadın adamlar.
Sultan Abdülhamit'in cenazesi Vezir Sarayı'ndan Topkapı Sarayı'na getiriliyor.
Hadi savaşın.
Bosfor
Haksızlık oluyor bu.
Nihayet naaşın yıkanması bitti.
Haksızlık oluyor bu.
Sarayı temizlemedi, odalar bitti.
Haksızlık, haksızlık, haksızlık oluyor bu.
Yıkanma olayından Tabut yere indirildi.
Evet, kardan adamımız.
Çenesi tabutun yanına getirildi.
Tek bir tane kardan adam kaldı.
Çene tepenler tabutun üstüne
Bu da ölürse kardan adamlar yenilmiş olacak.
Sultan Abdülhamit son dakikalarına kadar kendini kaybetmemiş.
Ve gördüğünüz gibi 3 tane yendim.
Hatta vefat ettiğinde bayılmalar ile hastalandı.
Alt demek ki bu 6 tane kardan adama denk geliyor.
Buna benzer çarenin ihtimali, riyakârlığı keşfedildi.
Kaç tane yaptık?
Bu vaziyet kalben kaybetmiş.
1, 2, bu kadar yapacağız, üzgünüm.
Üzere hapse gönderildi.
Sultan Abdülhamid'in tabut içinde beyaz kefenler arasında kemikleri sayılan Sultan Köşkü'nde ayin namaz odasının önünde Kabe örtüsü, aksakal ebedi kapanmış gözleriyle uzun uzun
Evet. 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 Akşam olmuş bile. Kardan adam.
Birkaç daire kapısı birdenbire açıldı.
Öyle.
Bütün nazarlar kapıya çevrildi.
Hı.
Kalabalık o tarafa doğru çekti.
Evet, Blaze'lerin hepsini öldürmüşler.
Kapının bu tarafı kilitli oldu. Herkes Fatihler Celal'i görmek istiyordu.
Vay. Hadi be, bunu da öldür, bunu.
Nihayet animasyon sızan Kabe örtüleri yapılıp kırmızı fesiyle parmaklar üzerinde muhteşem dışarıya çıktı.
Evet. Kazanan kardan adam. Bu elimdeki ne? Domuz adam.
Tekrar devre sabit Sultan Ahmet'in cenazesi Sultan Abdülhamid'in cenazesi görmeye çıkmıştı.
Hı. Evet arkadaşlar, bir tane şunlar var. Kardan adamlar.
Daha sonra getirmişler işte Buraya getiriyorlar.
Ha. Buraya bir ve iki tane blaze getirdik.
Ondan sonra ona söz verildi. Herkes
Eğer bunu da yendiklerimi tamamdır.
kısa bir Fatiha'dan sonra kaldırıldı ve
Yenmediyseler yok diyeceğim. Aa, ben buraya niye gidemiyorum?
Ahmet Paşa Kütüphanesi'nin ağır odasının sağında ağır ağır götürüldü ve şöyle cenaze Bütün merasimler aynı.
Ha. Ha, ya bu ne lan? Evet, bu kadar videolarımız.
Cino, ben sigara elinden aldın mı?
Bu kadar.